Merhaba arkadaşlar, Q N B Finansbank hisse analizi için karşınızdayım. Daha önce analizini yaptığımız bir hisse, bir üyemizin isteği üzerine güncelleyeceğim. Şimdi bir kanalımız vardı ve bu kanal üst bandından ilk analizimizde bu bölgeden bir düzeltme hareketine girmesi gerektiğini, R S I'nin aşırı alım bölgesinde olduğunu, bir düşüşün gelebileceğini söylemiştim. E, nitekim o günden beri zaten bir e, düşüşün gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi e, bu bölgede günlük grafiğe geçip inceleyelim. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda iki yüz doksan beş nokta yetmiş beş altı e, kaldığı sürece düşüşün devam edebileceğini söylemiştim. E, düzeltme hareketinin bitimini ilk otuz sekiz nokta iki seviyesi olan yüz altmış yedi nokta üç seviyesi olarak göstermişim arkadaşlar. Fiyat etiketini buraya bırakmışım. Aslında çok değişen bir şey yok. Hala hisse düzeltme hareketine devam ediyor. Yukarı yoluna devam edeceğine dair henüz bir yani yeni bir impulsa kalkacağına dair hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü bakınız herhangi bir düzeltme bölgesinde herhangi bir formasyon yok. Bir kırılım yukarı yönlü yok. Yani hala ben biraz daha düzeltme yapacağım diyor. Şimdi seviyelerimizi güncelleyecek olursak biraz ekranımızı temizleyelim. yüz altmış yedi nokta üç rakamım hala geçerli arkadaşlar. Burası bizim için şuradan kaymış, şuraya alalım. Evet. Bu yükselen impulsumuzun, günlük çıkan impulsun otuz sekiz nokta iki retracement seviyesi olan bir seviye. Önemli bir seviye. Buraya kadar bir düşüşün gelmesi oldukça muhtemel. Şimdi eğer buraya düşerken bir de bu bölgede bize formasyon yapar ise, yani bir bayrak mesela şöyle e, takoz olabilir, alçalan takoz olabilir. Bu bölgelerde bize formasyon verip yukarı yönlü bir kırılım yapmadığı sürece biz yukarı impulsun, yukarı hareketin tekrar başladığını teknik olarak söyleyemeyiz arkadaşlar. Temelde bir şey olur bilemeyiz. Bunu öngöremem ama teknik olarak bakıldığında şu an yukarı yönlü hareket etmez, edecek diyebileceğim herhangi bir sebep ben göremiyorum.
düşüşün devamı e, gelebilir. E, çünkü düzeltme bitmemiş. Şimdi bu bölge bakın daha önce geldiği şu seviye. Buradan eğer çift dip yapıp da yukarı yönlü toparlanmaz ise, yani şöyle büyüterek e, göstereyim. Bakın bu bölge önemli bir bölgeydi. Şuradan tepkisini almış. Ben bu e, kanalı şu an farazi çizdim. Bir e, formasyon yaparsa diye. Şunu şöyle biraz sağa çekelim. Şimdi daha önce geldiği bu bölge bize çift dip yaparsa, yani şurası bize destek olarak çalışır ise buraya da fiyat etiketi koyalım. Burası tuttu tuttu. Yani tutmadı, kırarsa aşağı düşüş devamı gelir arkadaşlar. yüz doksan üç nokta üç seviyesi önemli. Şimdi fiyat şu an oraya gelmeye başlamış. Burası bize çift dip görevi görürse yukarı yönlü hareketine başlayıp da şuradaki oluşturduğu direnç çizgisini kırar ise yukarı tekrar bu bölgeyi test eder. Yani yine gider diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu direnç kanalı da oldukça güçlü bir direnç kanalı. Şöyle göstereyim. Yani bizi fiyat etiketinde koyacak olursak dört yüz otuz dokuz seviyesine tekrar getirir. Yani şunu kastediyorum arkadaşlar. Düşüş yüz doksan üç nokta üç altına inmez ise, buradan toparlanıp bu direnç çizgisini kırar ise dört yüz otuz dokuzu tekrar görmek isteyebilir hisse. Ama şu an bu oldukça pozitif bir e, düşünce olur. E, maalesef şu anki görüntüye baktığımızda. E, fiyatın şu an ben e, beklentim açıkçası yüz doksan üç nokta üç seviyesine tekrar düşeceği. Burada takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu bölge altında kapanışlar gelirse yüz altmış yedi nokta üç, sonra yüz yirmi dört ve altmış bir nokta sekiz olan bu yeşil bölge doksan iki on beşlere kadar düzeltmesine devam edebilir. Bu hisse için söyleyebileceğim çok olumlu bir şey yok arkadaşlar maalesef. Şu an takip etmemiz gereken seviye yüz doksan üç nokta üç. E, ve yükselişlerde çizdiğim direnç çizgisi kırılımı bizi dört yüz otuz dokuza tekrar çıkarır. Ama şu an öyle bir şey göremiyorum dediğim gibi. E, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. E, alım kovalayan arkadaşlar için e, bence en güzel alım bölgesi bu hissede burası arkadaşlar. Hem destek kanalı hem de altmış bir nokta sekiz düzeltme bölgesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.